Merhaba arkadaşlar. Bugün dünyanın şekli ve hareketleriyle ilgili bir test çözelim. 11 testlik bir soru. Dikkat ederseniz bütün püf noktaları arkadaşlar söylemiş olacağım. Verilen bilgiler aşağıdakilerden hangisi kanıtlamada kullanılabilir demiş. Ekvatorun yarıçapı, yarıçapı, çevresi. Ben burada arkadaşlar size bir not diyeyim. Eğer bir soru içerisinde çap, yarıçap ve yer çekimi sorulmuşsa bilin ki arkadaşlar geoid şekildi. Geoid hatırlarsanız dünyanın kendine has özgün şekliydi. Ekvatordan şişkin, kutuplardan basık bir şekle sahipti. Bu şekli almasının nedeni de dünyanın günlük hareketiydi. Dünya kendi ekseni etrafında dönerken ne oluyordu? Ekvatordan şişiyordu, kutuplardan basıklaşıyordu. İşte biz bu şekle ne diyoruz? Geoid. Dolayısıyla geoid şeklin sonuçları olarak karşımıza çıkacaktır. İkiye baktığımızda dünyanın şekline bağlı olarak ekvatordan kutuplara gidildikçe birçok özellik değişir. Aşağıdakilerden hangisi ekvatordan kutuplara gidildikçe artar? Şimdi baktığımızda arkadaşlar ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe kalıcı kar sınırı arkadaşlar ekvatordan kutuplara doğru ne olur? Alçalır. En yüksek ekvatorda, en alçak kutuplardadır. Değil. Sıcaklık güneş ışığının geliş açısına bağlı olarak ekvatordan kutuplara doğru arkadaşlar ne olacaktır? Azalacaktır. Paralellerin boyları dikkat edin. Ekvatordan kutuplara doğru dünyanın şekline bağlı olarak değişecektir. Güneş ışığını atmosferde tutulma oranları bu kalsın bir. Denizlerin tuzluk oranı arkadaşlar yine sıcaklıkla alakalıdır. En tuzlu denizimiz hatırlarsanız Kızıl'dı. En tatlı denizimiz arkadaşlar Baltık. Güneş ışığını atmosferde tutulma oranı eksen eğikliğinden de arkadaşlar etkileniyor, mevsim faktörü. Bir diğer sorumuz. Öğretmen ekinoks tarihinde ekvatordan kutuplara gidildikçe neler artar sorusuna verilen cevaplardan hangisi yanlıştır? Şimdi bir kere burada hemen vurgulamamız gereken neydi? Ekinoks. Ekinoks neydi arkadaşlar? 21 Mart ve 23 Eylül'dür. Peki bu 21 Mart ve 23 Eylül ne? Tam Türkçe karşılığı arkadaşlar gece gündüz eşitliğidir. Aydınlanma çemberi kutup noktalarından geçiyor. Dolayısıyla bütün dünyada gece gündüz eşittir. Güneş ışığı atmosferde tutulma miktarı kutuplara gidildikçe neler artar? Arkadaşlar dikkat edin. Güneş ışığının geliş açısı ekvatordan kutuplara doğru ne olur? Azalır. Denizlerin tuzluk oranı arkadaşlar kutba doğru azalır. Akarsuların donup kalma süresi kutba doğru arkadaşlar artar. Kutup yıldızının görünüm açısı arkadaşlar. Kutup yıldızı biliyorsunuz sadece kuzey yarımkürede görülüyor. Güney yarımkürede görülmüyordu. Bülent gölge boyu arkadaşlar ekvatordan kutuplara doğru uzar. Dolayısıyla ne dedik? Hangisi yanlıştır demiş.
Gölge boyu ekvatordan kutuplara doğru arkadaşlar uzar artar. Akarsuların donma süresi arkadaşlar artar. Denizlerin tuzluk oranı kutba doğru arkadaşlar azalır. Güneş ışığını atmosferde tutma oranı artar. Kutup yıldızı bu çok sağlıklı bir soru değil, onu size söyleyeyim. Sadece kuzey yarımkürede görülüyor ama kuzey kutup noktasına gittiğinizde kutup yıldızının görünüm açısı da artar. Dolayısıyla bu da doğrudur. Denizlerin tuzluk oranı arkadaşlar kutba doğru ne olur? Azalır. Bir diğer sorumuz arkadaşlar öncülü çok olan bir soru. Demiş ki yukarıda verilen bilgilerden kaç tanesi dünyanın küresel olduğunu kanıtlar? Dünyanın küresel şeklinde sormuşsa bilin ki arkadaşlar soru içerisinde ekvator ile kutup ne yapılacaktır? Karşılaştırılacaktır. Ekvatorla kutup karşılaştırılıyorsa dünyanın küresel şekli. Gelen geminin önce direklerinin sonra gövdesinin görünmesi arkadaşlar. Biz buna ne diyoruz? Gelen geminin önce dumanı, sonra bacası, sonra kendisi görülür. Bu dünyanın küresel olduğunu kanıtlıyor. Doğru. Ayın hilal şeklinde görülmesinin nedeni nedir arkadaşlar? Ay tutulmasının daire şeklinde oluşması aynı kavram. Ağrı Dağı'nın arkadaşlar Uludağ'dan yüksek olması, bunun hiçbir alakası yok, kalsın. Ay tutulmasında oluşan oval bölge yani dünyanın gölgesi üzerine düşüyor. Yıldızların dünyanın farklı yerlerinden farklı açılarla görülmesi yine bu ovallikle alakalıdır. Aynı meridyen üzerinde düz alanlara yerleştirilen çubukların arkadaşlar gölge boyunun aynı olmaması. Bu da yine dünyanın küresel şeklinden dolayı gölge boyu ekvatordan kutuplara doğru ne oluyor arkadaşlar? Uzuyor. Uydulardan çekilen fotoğraflar zaten şu anda en önemli ispatlardır. Dolayısıyla 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız ne olacaktır? 6 tanesi dünyanın küresel olduğunu kanıtlıyor. Bir diğerine baktığımızda aydan bakıldığında dünyanın tamamen gözlem yapabilirken dünyadan bakıldığında ayın yaklaşık yarısı için gözlem yapılabilir. Bu durumun ortaya çıkmasına etmenlerden hangisi belirleyici faktör olmuştur? Arkadaşlar ayla ilgili bilmeniz gereken bir iki soru var. Bunlardan en önemlilerinden birisi dünyadan bakıldığında sürekli ayın aynı tarafı görülüyor. Bunun temel sebebi neydi? Ay hem kendi ekseni etrafında hem de dünyanın etrafında dönüyordu. Bu cevabımız da olacak. Bir diğeri arkadaşlar ayda iklim olayları görülmüyordu. İklim olayları görülmemesinin nedeni atmosferin olmamasıydı. Bir diğeri ise ay iç ısısını yitirdiği için burada arkadaşlar sıcak su ya da işte iç kuvvetler dediğimiz deprem, volkanik faaliyetler gibi unsurlar görülmeyecek. Bunun da temel sebebi neydi bir daha söylüyorum. Ayın hem kendi ekseni hem de dünya etrafında dönerken arkadaşlar aynı sürede turunu tamamlamasıdır. Olmuştur. Ayın kendi ekseni etrafında dönüş süresinin dünyanın etrafında dönüş süresine eşit olması kesinlikle bir doğru. Dünya ile birlikte güneş etrafında dönmesi yok. Ayın atmosferinin olmaması yok. Bu iklim olaylarıyla alakalıdır. Dünyanın kendi ekseni değil. Cevabımız yalnız Adana.
Bir diğer sorumuz arkadaşlar yine ay ile ilgili. Ayın üzerinde hilal şeklinde oluşan yandaki görüntünün nedeni aşağıdakilerden hangisi de açıklanabilir? Arkadaşlar dünyanın küresel olduğunu kanıtlayan unsurlardan birisi de ay tutulmasıdır. Dünyanın gölgesi ayın üzerine düşünce arkadaşlar daire şeklinde kapanmaya başlıyor. Bu da dünyanın küresel olduğunu kanıtlıyor. Böyle bir şık arayacağız. Dünyanın gölgesine ait cevap Adana. Diğer şıklar değil. Dolayısıyla dünyanın gölgesi ayın üzerine düşecektir. Bir diğer sorumuz. Yine öncülü çok fazla olan arkadaşlar bir soru. Demiş ki verilen soruların doğru cevaplamak için kaç evet kaç hayır cevabı verilmelidir. Dünyanın kutuplardan şişkin, ekvatordan basık bir şekle sahiptir. Evet. Dünyanın şekli geoid midir? Evet. Kutupların yarıçapı ekvatorun yarıçapından daha mı kısadır? Evet. Ekvatorun yarıçapı kutupların yarıçapından 21 kilometre uzundur geoidlikten dolayıdır. Kutuplara gidildikçe yer çekimi artar mı? Evet. Dünya güneş sisteminde mi yer alır? Evet. Dünyanın güneşe en yakın ikinci gezegen. Güneş burada. Merkür, Venüs, Dünya demek kaçtır arkadaşlar? Üçüncü sıradadır. Yanlış. Hayır. Dünya hem kendi hem de ay etrafında. Dünya hem kendi hem de güneş etrafında, ayın etrafında dönmüyor. Yanlış. Hayır iki tane olacak arkadaşlar. Zaten ikili şık olan tek şıkkımız cevap ne? C. Bir diğer sorumuz. Ne demiş? Dünyanın hızla kendi etrafında döndüğünde kutuplardan basık, ekvatordan şişkin bir görünüm vardır. Bu şekilde geoid denir. İlk soruda da bunu söyledim. Dünyanın kendine has, özgün bu şekilde almasının nedeni neydi arkadaşlar? Dünyanın günlük hareketiydi. Buna göre kaç tanesi yerin geoid şekline sahip olduğunu ispatlamakta kullanılır? Lütfen bunu unutmayın. Bir daha söylüyorum. Soru içerisinde çap, yarıçap ve yer çekimi varsa arkadaşlar geoidliktir. Ekvatorda çizilebilecek en büyük çember arkadaşlar bu kesinlikle nedir? Geoidliktir. Küçük bir dünya çizeyim. Neden arkadaşlar? Geoid olduğu için ekvatordan şişkin ya. Kutuplardan arkadaşlar çizeceğiniz bu meridyen boyu ekvatorun boyundan arkadaşlar kısadır. Bu geoidliği kanıtlıyor. Kutuplara gidikçe sıcaklık bu nedir? Dünyanın şeklinin sonucu. Yer çekimi ekvatordan kutuplara gidikçe artar geoidliğin. Gölge boyları kutuplara gidikçe uzar. Dünyanın şekli. Denizlerin tuzluk oranı arkadaşlar dünyanın şekli. Kaç tanesi geoidlikmiş? 2 tane. Yine dünyanın şekline bağlı olarak ekvatordan kutuplara gidildikçe aşağıdaki hangisi değişiklik göstermez? Bak dünyanın şekline bağlı olarak ekvatordan kutuplara gidildikçe arkadaşlar değişiklik. Gölge boyu kutba doğru gittikçe ne olur? Artar. Güneşlerin düşme açısı daralır. Sıcaklık arkadaşlar ekvatordan kutuplara doğru ne olur? Azalır. Yer çekimi arkadaşlar geoidlikten dolayı, bunu yazayım. Geoidlikten dolayı kutba doğru artar. Bulunan yarım küre arkadaşlar değişir mi? Şimdi dikkat edin. Ekvatordan kutba demiş. Ben ha şöyle gittim, ha şöyle gittim. Şurası neresidir? Kuzey yarımküre. Şurası neresidir? Güney yarımküre. Dolayısıyla yarımküre değişmez.
Yine bir öncülü çok olan soru. Demiş ki dünya kutuplardan basık, ekvatordan bu şekilde gözüküyor. Dünya kutuplardan basık, ekvatordan şişkin bir şekle sahiptir. Bu şekle geoid denir. Geoid şeklinin dünyanın küreselden farklı olarak başka sonuçları ortaya çıkarır. Hangisi geoid şeklin sonucudur arkadaşlar? Hangisi küreselin? Bakın bir daha söylüyorum. Çap, yarıçap ve yer çekimi varsa geoidlik. Ekvatorun yarıçapı. Demek bu nedir? Geoidlik. Kutuplara gidildikçe yer çekimi. Demek bu nedir? Geoidlik. Gölge boyunun kutuplara doğru dünyanın şekli. Sıcaklığın kutuplara doğru dünyanın şekli. Gelen geminin önce direği sonra dünyanın şekli. Küresel şekli ne oldu? 3, 4, 5. Diğeri de arkadaşlar 1 ile 2. Bir diğer sorumuz, işin aslı son sorumuz. Son sorumuza baktığımızda arkadaşlar biraz uzun bir soru. Demiş ki dünyanın matematik iklim kuşakları aşağıdaki hangisi doğru olarak gösterilmiştir? Bunu lütfen arkadaşlar bilin. Matematik iklim kuşaklarının oluşmasının nedeni nedir? Onu bilin. Eksen eğikliğinden dolayı oluşuyor arkadaşlar. Eksen eğikliğinden dolayı oluşuyorsa o zaman eksen eğikliği derecesi zaten matematik iklim kuşaklarının sınırlarını belirleyecek. Yani 23. 23 var. Bunda yok. Bunda yok. Bunda yok. Bu ikisi kaldı arkadaşlar. Peki baktığımızda arkadaşlar 23, 27, 66, 33, 90 doğru. 23, 27, 66 arkadaşlar 90. Peki neydi? Dönenceler arasında biz tropikal kuşak diyorduk. Doğru. Dönencelerle kutup daireleri arasında orta kuşak Türkiye'de arkadaşlar şurada yer alıyordu. Bu nedenle hiçbir tarihte güneşler dik gelmiyordu. Hiçbir tarihte gölge boyu sıfır olmuyordu. Bir diğeri ise arkadaşlar kutup daireleriyle kutup noktaları arasında ne diyorduk? Kutup kuşağı. Dolayısıyla cevabımız ne çıktı? Adana. Bir sonraki testimizde arkadaşlar aynen devam edeceğiz. İyi çalışmalar, iyi akşamlar.